Güzeldir Erzurum, can Erzurum.
Erzurum Eğlenceye Kültür Yolu Festivali ile doydu. Konserler, çocuk programları, sergiler ve daha bir sürü etkinlik. 9 gün süren festivalde 500 etkinlik yapıldı.
İbrişim kuşak of of.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın düzenlediği Kültür Yolu Festivali 16 şehirde düzenlendi. Festivalin 8. durağı 17-25 Ağustos tarihleri arasında Erzurum oldu. Festival kapsamında Erzurum birçok etkinliğe ev sahipliği yaptı. Kent genelinde 36 konser, 85 sergi, 9 dijital sergi, 7 tiyatro gösterisi, 3 opera gösterisi, 25 söyleyişi ve 36 atölye çalışmalarının yanında çocuk etkinlikleri, yarışmalar gibi 500 etkinlik gerçekleştirildi. Etkinlik ve miting alanında kurulan ana sahnede Erzurumlular birbirinden ünlü isimlere ev sahipliği yaptı. Oğuzhan Koç'la başlayan konserler Buray, Gökhan Tepe, Dedüplüman, Ebru Yaşar, Özgün, Tuğba Yurt, Madrigal'le devam etti. Son günse sahnede Alişan vardı.
Etmenin sevabı çok yoktur.
Şehirde yazar Altay Cem Meriç, Ömer Başdoğan, Mehmet Akif Ersoy, İbrahim Sadri, Nihat Hatipoğlu, Işıl Açıkkar, Salih Erdim, Hacı Ali Konuk ve Tarık Tufan gibi isimler de farklı konularda söyleşiler gerçekleştirdi.
Emrine et. Genç Osman dedi.
Dadaşlar Kültür Yolu Festivali ile eğlenceye doymak bilmedi. Sadece onlar değil, şehir dışından gelen misafirler de hem eğlendi hem kentin ekonomisine katkıda bulundu.
Festival şehrimize büyük bir hareketlilik ve canlılık getirdi. Şehir dışından gelen ziyaretçiler özellikle şehir ekonomisine büyük katkıda bulundu. Bu yıl festival süresince 1 milyona yakın kişinin etkinlik alanlarımızı ziyaret ettiğini söyleyebiliriz.
Ben hırkız mıyım kapıyı çalayım? Ben şimdi gideceğim, kapıyı çalacağım. Sonra polisler gelecek. Hırkız.